Doğu Akdeniz'de haddini aşan işlere imza atan Yunanistan'a yine haddini aşar bir vaziyette destek veriyor Fransa. Başkan Erdoğan da zaten o tepkisini dile getirdi. Geçtiğimiz günlerde savaş uçağı göndermişti Fransa Güney Kıbrıs'a. Bu kez de Yunanistan'la birlikte bölgede ortak deniz tatbikatı yaptı.
Yunanistan ve Fransa Doğu Akdeniz'de ortak askeri tatbikat düzenledi. Türkiye uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları kapsamında Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye ait karasularında Navtex ilan etti. Ardından da Oruç Reis sismik araştırma gemisi bölgede faaliyet yürütmeye başladı. Türkiye'nin haklı adımını hazmedemeyen Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'ye karşı politikalarda başı çeken Fransa'dan yardım istedi. Önce Güney Kıbrıs Rum yönetimine savaş uçakları gönderen Fransa, şimdi de Yunanistan ordusuyla birlikte Doğu Akdeniz'de ortak tatbikat düzenledi.
Türkiye Doğu Akdeniz'de tırmanan gerilimi müzakere masasında çözmek için çabalarını devam ettirirken Yunanistan ve Fransa bölgede tansiyonu yükseltecek girişimlerde bulunmaya devam ediyor. İşte Yunanistan ve Fransa Girit Adası'nda Türkiye'nin de Navtex ilan ettiği sahada bir tatbikat gerçekleştirdiğini açıkladı.
Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı ortak askeri tatbikatın iki ülkenin daimi askeri işbirliği çerçevesinde Türkiye'nin Navtex ilan ettiği sahayı da kapsayan bölgede icra edildiğini duyurdu. Tatbikat çerçevesinde Fransa'ya ait iki Rafale uçağının Girit Adası'ndaki Suda üssünü kullandığı belirtildi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le telefonla görüşmüştü. Macron, bölgede yükselen tansiyona ilişkin yaptığı açıklamada Yunanistan dahil Avrupalı ortaklarla işbirliği içerisinde gelecek günlerde Doğu Akdeniz'de Fransız askeri varlığını geçici olarak güçlendirmeye karar verdim ifadesini kullanmıştı.